Evet, selamünaleyküm. Akşam buradaydık Azap Kapı'da iki köprünün arasında. Spink'le aldığım iki tane balık, bir bu, bir de bu. İki tane de başka arkadaş aldı. Hasan abi, aklımda tam değil, Hasan abi diyelim. Hasan abi aldı. Ya Hüseyin ya Hasan'dı, ismi tam aklımda değil. Hüseyin abi diyelim. Hüseyin abi aldı.
İlker abi.
İlker abi ayrı. İlker abi kefal aldı iki tane.
Ama neyle aldık?
Rapala. Rapalayı da göstereceğiz.
<laughs> Beni de gösterelim. Neyle aldık? Rapala ile kefal aldık.
İlker abi iki tane aldı.
Hem de iki tane üst üste.
Birini bunu aldığımız rapalayla aldı. Diğerini de
Ha bununla aldık.
bununla aldı. Öbürünü zaten benim videoda var. Kefaller de iyi yani. Sanki birer kiloluk balık çeker gibi geliyordu. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ömer'i yine yakaladık köprüde. İstavrit kovayı da az var. Geçen sefer biraz fazla yakalamıştım. Ömer, ne yaptın? Kırmızı kovada bundan fazla yakalamışsınız. Babamla. Bugün nasıl? İstavrit'in durumu nasıl?
İyi.
İyi.
İdare eder.
İyi. Bugün çok götürmeyi düşünüyorum. Biraz sakin çalış, yavaş çalış. İstavrit de öyle hızlı olmaz.
Takımın köşeye gitti, bir de birisi çöp atıyor.
Tamam.
40 mı ne?
Hadi sana kolay gelsin, rast gelsin. Var mı bir şey diyor mu? Bir isteğin var mı?
Elinize Allah abi.
Kaçta geldiniz?
Aynı saat.
Erken.
Evet, sabah.
Tamam, hadi görüşürüz.